Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte karşınızda gördüğünüz gibi Rocket League oynayacağız arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar kardeşimden çok Defne de konuşacak aynı benim gibi. Bu videoda Defne bu arada arkadaşımın da ayrıca söylemeliyim ki bu videoda o da benimle olacak. Ne söylemek istersin? Bu senin ilk videon sanırım.
Evet. Herkese merhabalar. Ben Defne. E, Emre'nin arkadaşı, arkadaşıyım. Şimdi Rocket League oynayacağız.
Rocket League.
O Rocket League. Aa evet, League. Şey demek.
Tamam, oyuna başlayalım. Defne'nin bu ilk videosu. Aa, bu arada seni oyuna katmayı unuttuk.
Aa doğru.
O kontrolleri hala hatırlıyorsun değil mi? Bak sen de bir ilk önce <laughs> şuradan gösterelim.
Ama çok hatırlamıyorum.
Maçı oluştur. Defne ile birlikte bugün Rocket League oynayacağız dediğim gibi.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Ne söylemek istiyorsun?
Şey, isteyenler bu
Abi ben de...
Bekleyin, arda arda konuşmayın ne?
bu videoya abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Evet Defne ile...
Atmaz, atmazsanız da
Abi.
Bekle bir Furkan.
canınız sağ olsun, üzülmeyin.
Tamam, şimdi kardeşim konuşacak, o da bir şey demek istiyor.
Abi ben de senin kardeşinim.
E yani Furkan. <laughs> Bir saattir onun için mi bağırıyorsun? <laughs> Ben de senin kardeşinim diyor. <laughs> Katıl turuncu desen de.
Turuncu da.
Mavi değil, turuncu. Şimdi ne başlıyoruz? Bu arada şu süper güç, buna şöyle basıyorsun ya. Şöyle üstüne. O süper güç.
Yalnız nasıl
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft'ın ikinci videosunu çekmiştik.
Ha.
Biliyorum biraz uzun oldu ama güzel oldu. Onu da izlemediyseniz mutlaka izleyin.
O da sana pasta.
Defne, sana bir şey yapayım mı? Sinirlenebilirsin ama. Al. Al <laughs> yapamadım.
Ya ben
Al sana. Tekerleğin alev Tekerleğini alev aldırmak kolaydı.
Ya.
Defne saniyesinde gol attı. Tamam. <laughs> Çarpıya bas, hadi geçelim. Neyse izleyelim.
Ya gol atmak yok.
Gol atmak var.
Yok.
Neden olmasın Furkan?
Emre, biz takım mıyız, rakip miyiz?
Furkan bak videodayız. Rakibiz.
Vay ya.
Yeah. Gole bak gole. <laughs> Bekle be.
O zaman ben
Bak üst direkten sekti, bak şöyle göstereyim. Bak, bak üst direkten sekti, zıpladım bir daha vurdum.
tam tam
Gol. <laughs>
bir bir gidiyoruz şu an.
Evet şu anda arkadaşlar Defne ile birlikte bir bir gidiyoruz. Topa ben vurdum.
Kimi tutuyorsunuz?
Evet kimi tutuyorsunuz?
Emre.
Şimdi durdurup yorumlara yazın.
Yorum, yorum koydun mu ki?
Yorum vardır yorum. Yorum koyulmuyor sanırım.
Bazen yok.
Al.
Güzel.
Neredesin sen?
Ayarlamak lazım ama onu.
Al sana.
Ya ama
<laughs> Sen de kullan, sana da diken gelmiş. O da to Hı, ona bak, dikenli olacaksın.
var mı?
O topa yapışıyor böyle. Topa yapışıyorsun.
Ya. Ya of ya.
Yapışamadın ama. Oo, bana bayağı iyi bir süper güç geldi.
Neyse ya, önemli değil. Sonuçta oyun kaybetmek de var, kazanmak da.
Evet.
Sanki, sanki kazanan kupa alacak, madalya alacak.
O top benimle gelecek Defne. <laughs> Süper gücü. Tüh be, kullanamadım.
Ben bu oyunu unutmuşum. Onun için haftada gidiyorum.
Olsun.
Neyse.
Normal oyunculara karşı da oynarız birazdan. Başka hangi oyunları çekmemizi istiyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar. O değil de topa vuramıyorum. Ve arkadaşlar durum bir bir şu anda. Oo, Defne'nin <laughs> hareketlere bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ya kendim ben ayarlayamıyorum ki kontrolü.
Hadi hadi hadi. Yes, gol. <laughs> iki bir oldu durum. Defne bayağıdır oynamıyordu, unutmuş sanırım. Dediğim gibi bu videomda arkadaşım Defne de yanımda.
Bayağıdır ne? Yıllardır oynamıyorum.
Yıllardır bilmiyorum.
Evet.
Ben de bayağıdır oynamıyorum.
İki yıldır falan oynamıyorum.
Hadi ama Defne, topa vursana.
Ya ben de kontrolü ayarlayamıyorum.
Bu arada ikimizin de şu anda süper gücü var. Bana mıknatıs geldi. Topun yönünü değiştirdim.
Hmm, Defne'ye de.
Ya turboya basınca da olmuyor.
Sağ sana da mıknatıs gelmiş. Topu çekiyor. Çok uzaktan çekemiyorsun ama yakınına gideceğim böyle. Aa, Defne topu çek. Ay, tüh, yapamadım. Aa, bana da iyi bir şey geldi.
Oh, havada gitti. Havada gitti az önce. Bak.
Yapamadım.
Evet ya, dönüyorum burada.
Defne, sana bir öyle bir tuzak hazırlayacağım ki şu anda.
Hayır, hemen geliyor.
Yapamadım. Neyse, <laughs> iyi, fena olmadı. Tam düşerken süper güce basıp yerinizi değiştirecektim de tam olmadı. Baba videodayım. Her geçen kişi. Ve gol. üç bir oldu durum. Bekle izleyelim. Geçme. Bakın orada süper güçle çektim. Bu arada ben maçı bayağı uzun ayarlamışım. Onu biraz daha kısa yaparız. yedi gol atan direkt kazansın. Eyvah. Gol olmadı. İkimizin de üç saniye sonra süper gücü doluyor.
Ben uzun zamandır bunu değil, babadan Xbox oynuyorum.
PlayStation oynuyorum da.
Tüh be. Kaleyi buradan şut dedi. Birazdan gerçek maçta oynarız seninle. Online oyunculara karşı.
Yalnız beraber takım olacağız.
Evet öyle olacak zaten. Değiştirelim yerlerimizi. Nasıl olur?
Ben neredeyim?
Neredesin acaba?
Neredeyim?
Ne bileyim neredesin? Aha o da yer değiştirecek. Yumruk atayım topa. Yer değişti. Ben şuradayım.
Evet, Emre'yi <laughs> kovalamaca oynuyoruz ya. Futbol. Hoppa.
Göstereceğim şu anda seni kovalamacı. Aa bana kasırga çıktı. Uç, uçuramadım topu. Seni uçurdum ben de. Alev için teşekkür.
İyi olmuşsun.
Alev için teşekkürler. Bir, iki kat daha hızlı gittim senin sayende topa. Bak hemen yanındayım. O değil de bir vuramadım kaleye.
Ben de.
Tekrar süper güçlü oldu. Şu anda seyirciler yüksek ihtimalle sıkılmış. Neyse ne yapalım artık. Oy yine yer değiştiriyorsun bakıyorum. Al sana.
Ya bu.
<laughs> Boom yazıyor değil mi? Ona ben de çok sinir oluyor. Boom yazıyor böyle. <laughs>
Abi ben seni hiç
Aa, ben oynuyor muyum?
E yani.
patlatmadım.
Ay ay ay.
Boom. Sana da boom, kaleye de boom.
Şu an dört bir gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Abi ben seni hiç patlatmamıştım. Hiç utanmadım.
Bu arada şey
Bekle bekle. İkiniz birden konuşmayın.
kim?
Furkan bekle bir Furkan konuşsun.
Tamam.
Ne diyorsun Furkan?
Ben seni hiç patlatmadım mı?
Oo pileciye bak, ben Furkan'ı konuşturuyorum. Ne?
Tamam tamam.
Ben seni hiç patlatmadım mı?
Yo çok patlattım. Sen ne diyeceksin?
Evet şey kimin
Mikrofon bende, o yüzden şu anda ben oynayamıyorum.
kimin
Çok fazla.
ki, kimin hangi takımda olduğunu merak ediyorsunuz. Ben kırmızıyım.
Ha doğru, onu ben de söylemeyi unuttum ben.
Mavi Emre.
Evet. De, de, onu ben
Yani kanalın sahibinin kendisi.
Dondu.
Anladınız mı?
onu ben de söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Mavi araba benim, kırmızı araba arkadaşım Defne. Al sana. <laughs> Tekerleğin alev aldı, şu anda duramıyorsun. Ama ben de topa vuramıyorum.
Aa sen. Ben de.
Bak. Sinir oldum ya. Neyse zaten üç gol daha attıktan sonra normal oyuna geçeriz.
Ya ben. Emre takım olmamız gerekmiyor mu?
Bu. Evet ben söyledim. Ne diyorsun bu arada, mikrofona konuş.
Şey, ikimizin kimde de Türk bayrağı var. Takım olmamız gerekmiyor mu?
O da doğru.
Ben oynarken iki arabaya da Türk bayrağı takıyorum.
Seninkinde mavi.
Defne bir gol daha atar öyle bekleyin ya. <laughs> İkiniz birden konuşuyorsunuz.
Evet.
Bu arada Defne ben bir sana bir tane daha gol atarsam yedi gol olacak, ben kazanacağım roundu.
Tamam ya, oyun bitsin, çok sıkıldım ya.
Ya boş ver ya. Çok sıkıldım diyor bu arada. Mikrofonu uzatmadım, sesi gelmediyse çok sıkıldım zaten diyor.
Abi.
Bekle mi Furkan ya ama?
Bu maçtan sıkıldım ama oyundan değil.
Bu maçtan sıkıldım ama oyundan değil diyor. Zaten videodayız, oyunu bırakamayız Defne. Eyvah, mıknatıs, mıknatıs golü engelledi. İyi gol. Tamam, roundu ben kazandım. İkinci roundu oynamayalım diyorum ben.
Abi.
Çünkü bekle mi? Ya ne ya?
Takım alalım.
Defne'nin kalesi kırmızı, senin kalende mavi.
Yeni mi anlıyorsun?
Gördü.
Bana forvet demiş, on iki kaleyi bulan şut yapmışım, üstte görürsünüz. Bir de acı demiş. Acı ne ya? Acı. Ağaca gibi. <laughs> Tam.
A C yedi, gö- yedi goller diyor.
Evet.
Kazanan kaç gol yaptı galiba onu gösteriyor.
Yok, ona göre şey veriyor. Mesela çok fazla adam patlatınca insafçı diyor.
He.
Defne konuşacaksan konuş. Bu arada videoda da konuşmamız gerek. Çok sessiz yapmayalım. Oyundan <laughs> yanlış <laughs> yanlış tuşa bastım. Oyundan çıktık. Neyse. Şuradan arkadaşlar Y bir de zaten olmaz.
Benim eğitime ihtiyacım var. Eğitim.
Ha?
Eğitim vardı ya.
Eğitim tek kişi oluyor.
Eğitim.
Eğitim tek kişi.
Ha.
Bak. Şunu oynayalım birlikte. Bunu ben çok seviyorum. Topu vuruyorsun böyle.
Eğitim var. Bekle. Ha tamam tamam.
Beklerken o. To- bildiğin garaj arabayı şey yapıyorsun işte.
Garaj ne? Ha.
Bunda Defne mesela biz mavi takımız ya. Biz vuruyoruz, tamam mı? Biz vuruyoruz. Top mavi oluyor. Otomatik onların kalesine gidiyor. Onlar tutuyor, onlar tutunca diyelim. Top turuncu oluyor, otomatik bizim kalemize geliyor. Çok fazla solda atmaya çalışırsan takılıyor ama bak top beyaz ilk önce.
Öyle.
Şu anda top mavilerde başlayacak.
Maviye gidiyor. Biz mavi miyiz?
Ne bileyim ya. Sol muyuz sağ mıyız? Aa doğru.
İkimiz de mavi.
Sen doğru. Sen bu arada arkadaşlar merak ederseniz Defne sağ, ben soldaki arabayım. Bu da mavi bir gol. Dediğim gibi Defne sağdaki, ben soldaki arabayım.
Ben Önceki maçtaki gibi.
Evet, önceki, önceki maçtaki gibi.
Önceki maçtaki.
Önceki maçtaki gibi diyor.
Mavi yere koy.
Aha, top geliyor, geliyor, geliyor. Tutun, tutun. İyi bari, çarpmadı. Çarpmadı, tamam. Kaleden döndü. O yüzden tekrar mavi oldu.
Kırmızıya mı koyuyor?
Yeah. Gol.
Emre bizim rakibimiz. Aa orada mı?
Turuncu. Bak topa vurdular böyle.
Ben hiç görmedim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oldu ya?
Ne yapıyorsun Defne? Geç o ekranda görünmüyor, merak etme. Klavyeyi açtı arkadaşlar şeyde. <laughs> Merak etmeyin ama videoda görünmüyor. <laughs> Klavyeyi açtı Defne yanlışlıkla. Ben kaledeyim, ben kaledeyim.
Videoda gözükmüyor mu?
Yok. Oy. Son anda direkten döndü.
Galiba ben dalga mı?
Böyle kaleden kaçmayın bu arada. Bunda kalede durmak... <gasps> Destansı kurtarış yaptım. Bunda kalede durmak çok önemli. Bu arada ben, golü ben attım. Destansı kurtarışı ben yaptıktan sonra gol at, gol oldu ya.
Oo. İyi bir hareket aslında.
Bayağı falsolu gidiyor bu top. Şu anda onda kale, kaleci olması bu oyunda çok önemli arkadaşlar. Çünkü otomatik kaleye gidiyor ya.
Kime vuruyorsun?
Üstümden geçti. Top üstümden geçti. O değil de destek neden sinirsiz?
Furkan yapma. Furkan sen oynama.
O değil de yanlışlıkla atlamaya bastım. Umarım atlamazlar. Videoda izleyelim. Videodayız çünkü. Defne vur topa. Zıplayacak bu arada, söyleyeyim. Aferin. Hadi falso. Oo, iyi gol attın ama. Gol mü? O kim ya? Sen vurdun topa. Adam hile açmış. Topa Defne vurdu, başka biri gol attı diyor.
Hayır, kendi kalesine mi gol attı?
Ne bileyim ya. Kendi kalesine mi gol attı diyor Defne.
Hayır, ben ben topa
Olabilir, bilmiyorum. Kalede durmak bayağı önemli. Bum.
ben
<laughs> Evet, sen adamlar tam topa vuracaktı böyle. Sen vurdun. <laughs> Adamların kalesinin dibinde mavi olarak böyle. Adamlar vurmadı, o top adamların kalesinin önünde beyaz bir şekilde kaldı. Sen vurdun.
ne?
O orada normalde gol olmazdı da. Falsolu gittiği için bu top kalede durun. Kale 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 kale. Oy, ucuz yırttık. Yardır yardır yardır.
Kaç dakika? Bu arada kaç dakika geçti?
Yardıma yardıma kale kale kale. Nereden bileyim? Gol yedik.
Yalnız baya yalnız bayağı bir geçti.
Olabilir, zaten birazdan videoyu bitireceğiz Defne.
Bu maç bitince mi bir tane daha maç oynayacağız?
Bu maç bitince. Birazdan biteceğiz. Bu videomuzda arkadaşlar dediğim gibi Rocket League oynadık.
Oo, Defne yine gol attı. Bu arada hesaplarda Defne yok. O yüzden Defne de Hakan diye yazıyor. Ben de biliyorsunuz furem sıfır yedi. Kanalın adı da zaten furem Oyunda. Oyundaki adımı da furem sıfır yedi olarak kullanıyorum ben.
sıfır yedide ne için koyduğunu biliyoruz.
Ha, e, onu ben de biliyorum. O üst direkten döndü. Ben kaleciyim.
Tahmin ediyorum ben. O anlamda bilmiyorum da tahmin ediyorum.
Ne için? Aa, yanlışlıkla yine şuraya bastım. Neyse. Oradan tekli üst direkten. Oradan da gol oldu.
Yalnız
Sanırım bekle bir. Sanırım evet, maç bitti arkadaşlar.
Emre bir şey söyleyeceğim de.
Şimdi videoyu bitireceğiz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama ben konuşurken konuşmasam diyorum.
Tamam tamam.
Ben ne söyleyeceğim?
Şey hani hani gol atıyoruz ya. O zaman hani gösteriyor ya, PlayStation titriyor böyle.
Evet, titriyor. PlayStation dörtten oynadığımız için evet haklısın, titriyor. Ama anama niye titriyor?
Bende de titriyor.
Herkes de titriyor.
Hı hı.
PlayStation üçte titriyor muydu acaba? Tam hatırlamıyorum.
Hepsinde titriyor diye biliyorum ben.
Olabilir.
Ben artık.
Çünkü ha,
Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayınız. Görüşürüz.